Arkadaşlar merhaba, size bu sefer Nazlarovya Ül Tevarihi Ali Osmanül diye seslenmek istiyorum. Bir sentez yaptım. Merhabanın bir sentezi tamamen salladım. Şimdi arkadaşlar yani hatırlatmalarımı her videoda yapıyorum. Artık den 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 diye geçeyim. Bakın öyle 10-15 dakikalık özetler özetler izlemeyin, YouTube'da yapamazsın. O yüzden bak 4 tane özet videolar gönderdim. 1 saatin üzerinde bunlar arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Girmeden önce lütfen bunları izleyin. Bir de 20, 21, 22 diye gidiyoruz ya tarih çözümü diye. Soru çözümü. Orada tekrar konu anlattım. Yani en baştan bütün ne diyelim konu tekrarı yaptım. Onu da izlemeden girmeyin çünkü bütün seçenekleri açıklarım ben. Yani soruları şöyle yapıyorlar, görüyorum böyle. İşte bunun cevabı nakkaş olduğu için nakkaştır, geç. Ya arkadaş zaten çocuk yapamadığı için geliyor, soruyor, sana soruyor. Her seçeneği açıkla ki yani şey bitsin, konu anlatımlı gibi olsun zaten metin. Doğru değil mi? O yüzden arkadaşlar incik cincik bilmeliyiz. Bak ÖSYM ve MEP'in ortaklaşa düzenlediği bir sınavda ne sordular biliyor musunuz? Memlükler hangi hükümdar zamanında halifeyi koruma altına aldılar? Abi incik cinciğe bakar mısın? Ben size ne dedim en baştan beri? Yani ayrıntı yardırmak zorundayız. Yani yorum sorusunu zaten yapacaksın ya. Onu halledersiniz. Şimdi arkadaşlar hemen dalalım. Kısa tutayım bu uyarıları bu sefer. Bak 18. yüzyıl mı bu? 18. yüzyıl değil mi? Evet. 18. yüzyıldan itibaren Osmanlı tarih yazıcılığında Avrupa'nın etkisi görülmüştür. Resmi devlet tarihçisi olan bu kişiler daha önceki tarihi bilgileri değerlendirerek kendi dönemlerinde yaşanan olayları da yazmışlar. Kişisel yorumlara pek yer vermemişlerdir. Buldunuz mu soruyu? Biraz zaman vereyim. Acaba sözü edilen ilim insanları kimdir? Bu ilim insanları kimdir? Resmi devlet tarihçisi. Çok eski bir sorudur arkadaşlar. Henüz gelmedi. Uzun süredir sorusu yok. Buldunuz mu? Geçiyorum. Matrakçı olmaz. Arkadaşlar şu Osmanlı'da acemi erleri var ya. Acemi erleri eğitmek için eğitmenleridir, öğretmenleridir aslında. Matrak adı verilen bir çeşit oyunla yapıyorlardı bunu. Deriden yapılıyor bu. İki tane işte bir tane zopayla birbirine de geçiriyorsun. Kafaya kafaya geçirmeye çalışıyorsun. Sırtına geçirmeye çalışıyorsun. Kafasına değil de kafada miğfer var. Bunu şeyde Süleyman, muhteşem Süleyman vardı ya. Orada görmüşsünüzdür matrakçı Nasuh. Peki arkadaşlar nakkaş olur mu? Nakkaş da olmaz. Nakkaş kişisi Böyle önemli yerlerin, önemli kültürel yerlerin, ne bileyim camilerin işte duvarlarına desenler, minyatürler çizen kişidir, sanatkardır. Peki arkadaşlar şehnameci olur mu? Olmaz. Vakanüvislikten önceki Osmanlı resmi tarih yazıcısı demektir. Vakanüvislik kurulmadan önce. Peki kündekar olur mu? Arkadaşlar bu da mobilyacı demektir. Mobilya. Yani ne diyelim, ahşap ustası mı? Ahşap ustası. Peki bizim resmi tarih yazıcılığımız şehnamecilikten sonra vakanüvisliğe evrilir. İlk vakanüvis de Mustafa Naima Efendi'dir. Geç. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Ömer dönemi savaşlarından biri değildir sevgili arkadaşlar? Bakın soruya, çıkartabilecek misiniz? Acaba nedir? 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 Buldunuz mu arkadaşlar soruyu? Cevabı? Sevgili arkadaşlar, Kadisiye, Celula ve Nihavent olmaz. Bunlar ne biliyor musunuz mu? Irak ve İran'ın söyle fethi için yapılan savaşlar ve Hazreti Ömer bu savaşları kazanıyor. Bir tanesini kazanamıyor ama. Ve Nihavent Savaşı var ya, nihayet gibi düşünün. Nihayet, nihayet. 642'de sevgili arkadaşlar Irak ve İran'ın fethiyle son bulur. Peki burada hangi devlet vardı abiciğim? Sasaniler, Sasanilerin yıkılması. Demek ki Kadisiye, Celula ve Nihavent savaşları doğrudan Hazreti Ömer zamanında Irak ve İran için yapıldı. Bu da Irak ve İran için yapıldı ama yenildiler. Hazreti Ömer zamanında yenildiler Sasaniler arkadaşlar. Peki hangi savaş olmaz ders isen Hazreti Ebu Bekir dönemine denk gelen 634 değil mi? Ecnadeyn Savaşı'dır. Suriye topraklarında yapıldı bu savaş. Geç. Türk İslam tarihinde devletlerinden hangilerinde ikili yönetim anlayışı görülmüştür? Yine bakın arkadaşlar. Size biraz zaman veriyorum. Türk İslam tarihinde devletlerinden hangilerinde ikili yönetim anlayışı hatırla. Kut anlayışı. Onun sonunda veraset sistemi, veraset sisteminde ülke hanedanı ortak malı, yabuları daha çok nereye gönderiyorlardı? Kardeşleri batıya, doğru mu? Peki burada mantıken daha böyle İslam'a yeni girmiş, tam böyle Arap kültürü içerisinde söyle erimemiş bir devletten bahsediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir kere Büyük Selçuklu Devleti'nde ikili yönetim anlayışı görülmedi. Bunların ama bir handikapları vardı. Atabey muhabbetliği biliyorsunuz. Atabeylere büyük yetkiler verilmişti. Ordu kuruyor. Ha, sefere mefere çıkıyor. Arkadaşlar Gaznelilerde de ikili yönetim anlayışı yok. Merkezi, doğru mu? Peki burada Doğu ve Batı Karahanlı diye bir tabir edeceğimiz Karahanlılar Devleti diyeceksiniz. Zaten arkadaşlar mantıken ne diyeceğim biliyor musun? Karahanlı Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti değil mi abi?
Hemen bir devletin İslam'a geçtikten sonra onun kültürünü benimsemesi hemen düşünülebilir mi? Yok. O yüzden ikili yönetim anlayışının görüldüğü yalnız 3 yani Karahanlar olacaktır. Peki 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin bozulması. Tımarı bozduk. Tamam. Saray masrafları arttı. Tamam. Askeri harcamaları arttı. Bu nedenle Tarhuncu Ahmet Paşa bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Tarhuncu Ahmet Paşa'nın yaptığı çalışma yine bir bakın arkadaşlar. Ve Tarhuncu Ahmet Paşa'dan zaten soru gelirse buradan gelir. Başka da bir şeyden gelmez. Tarhuncu Ahmet Paşa sordular zaten. Ne dersiniz, Tarhuncu Ahmet Paşa bütün bunlar nedeniyle Osmanlı tarihinde bir ilk gerçekleştiriyor. Sevgili arkadaşlar, vakıf gelirlerini biçen genelde Fatih oldu. Fatih, Fatih. Niye biliyor musunuz mu? Vakıfla beraber ne yapmaya çalıştılar? Mülkiyetlerini korumaya ve mirası garanti etmeye çalıştılar. Herkes vakıf kurmaya başladı. Müsaadeyle Fatih başlattı. İlk hatta neydi? Geçen senenin sorusu biliyorsunuz. Kuruluş döneminin en önemli sülalesi Çandarlı sülalesini biçti İstanbul'un fethinden sonra ve ilk müsaadeyi de yani mala el koyma demektir. Onun ailesine yaptı. Peki Yeniçeri sayımı arkadaşlar, bunları daha böyle Mahmutlar'da, Abdülhamit'lerde göreceğiz. 1. Abdülhamit'te. İltizam sisteminin uygulanması. Zaten iltizam vardı. Yaygınlaşması arkadaşlar kayışın kopmaya başlamasıyla olacak. Tarhuncu Ahmet Paşa zaten bir sene iktidarda kalıyor. Saray masraflarına da arkadaşlar müdahale edince maalesef çıkarı sarsılan kişilerce öldürülecektir. İlk denk bütçeyi hazırlayan kişidir. Peki şu saate kadar niye denk bütçeye ihtiyaç duymadılar? Gerek duymadılar arkadaşlar. Zaten yani o kadar dolmuş taşmış ki söyle şey ne diyelim hazine, gerek yok ki. Zaten para bol. Doğru mu? Yavaş yavaş mali anlamda zorlanmaya başlayınca buna ihtiyaç duyacaklar. Geç. Hızlı olalım. Aşağıdakilerin hangisi aralıklarla süren Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı sırasında ve onunla bağlantılı imzalanmış anlaşmalardan biri değildir? Arkadaşlar aslında adam Esah'tan bak bu dönemde bir sürü anlaşma imzalanıyor. Başa bela oluyor Kavalalı meselesi. İç sorun olarak başlıyor, dış sorun haline geliyor. Doğru mu? Sorunun cevabını buldunuz mu acaba? Londra Anlaşması 1840 arkadaşlar Kavalalı sorununun bittiği anlaşmadır. Mısır'ın yönetimi Kavalalı ve sülalesine bırakılır. Osmanlı tarihinde ilk kez bir ne diyelim bir valilik kurumu saltanatlık haline gelmiştir. Peki Kütahya Anlaşması 1833 Kavalalı isyanının ilk etabında imzaladığımız anlaşma. Bu anlaşmadan sonra zaten İkinci Mahmud'um yardım istiyor. Yardım edin bana, yardım edin ve yardıma önce Ruslar geliyor ve 1833'te arkadaşlar Kavalalı'nın tekrar isyan etme tehlikesine karşı ne yapıyor biliyor musun seninki? İkinci Mahmud'um.
Hünkar İskelesi Anlaşması'yla resmen Ruslara boğazları dolaylı da olsa kullandırma hakkını veriyor. Çünkü diyor ki bana saldırı olursa, ki Kavalalı'dan gelir saldırı. Sen bana yardıma geleceksin, ben masrafları çekeceğim. Sana yardım olursa, saldırı olursa ben de boğazları kapatacağım. Avrupa'yı çok sinirlendirecek bu anlaşma. Anlaşma 8 yıl geçerli olacak ya. 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde çözüyorlar. İlk kez uluslararası bir platformda Boğazlar meselesi masaya yatırılıyor ve tüm kullanım hakkı Osmanlı'ya veriliyor. Balta Limanı da öyledir arkadaşlar. 1838'de. Niye biliyor musun? Mahmud'um yardım istedi ya Kavalalı isyanı yine isyan edebilir diye. Ve ikinci olarak kim geldi abi yardıma? İngilizlere. Ona da bir kıyak çek. Balta Limanı 1838'de imzalanan bu anlaşma var ya, Osmanlı'nın açık pazar hale gelmesinde en önemli etken o olacak. Burada arkadaşlar doğru yanıtımız nedir biliyor musunuz mu? 1856'da imzalanan Paris'tir. O çünkü 1853-56 yılları arasında Kırım Savaşı'nın sonucudur. Peki Kavalalı isyanı ne zamanlar? 1831, 1840, hatta Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde alırsak tam olarak bitmesi dersek 1841 deriz. Paris'te de Osmanlı bir Avrupa devleti sayılır. Karadeniz'e ilgili maddeye göre de yenik devlet sayılır. Çünkü Karadeniz'de donanma bulunduramamasına karar verilmiştir. Geç. 18-26 Nisan 1920'de arkadaşlar San Remo şarkı yarışması vardı değil mi? Burada da bir konferans toplanıyor bizim için, ölüm fermanı. Orta Doğu'da kurulacak Arap devletlerinin İngiliz ve Fransız mandası altına alınması, İzmir ve çevresinin İtalya'dan alınıp Yunanistan'a verilmesi, Doğu Anadolu'da ki bunu da şeyde yapmışlardı, neyse söylemeyelim. Ermenistan'ın kurulması gibi kararlar İtilaf devletleri tarafından aşağıdaki anlaşmaların hangisiyle hayata geçirilmeye çalışılmıştır? Milli mücadelenin tüm savaşların, 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya, Eskişehir hepsinin arkadaşlar, Sakarya, bunların hepsinin nedeni bu anlaşma olacak. Doğru mu? 18-26 Nisan 1920, bir kere anlaşmanın tarihine bakın. Anlaşmanın tarihine. Sevgili arkadaşlar, o yüzden anlaşmanın tarihinde Mondros çıkmaz. Bu bir ateşkes, silah bırakışması. Doğru mu? 30 Ekim 1918 tarihler uymadı. Sykes-Picot anlaşması Orta Doğu'yu direkt şekillendiren gizli anlaşmalar Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılıyor arkadaşlar. Peki Mudanya Ateşkesi hiç olmaz. 1922 bizim milli mücadelenin zaferle sonuçlandığı ve ne diyelim muharebeler dönemini sona erdiren ateşkesimiz. Peki sevgili arkadaşlar, burada acaba Paris olur mu Paris? Paris'te 1919'da toplanıyorlar. Paris'e dikkat edin. Bak, biz sadece bizi parçalamak için değil, yenenlerin yenilenlerle hangi şartlarda anlaşmalar imzalanacağının ne diyelim tartışıldığı konferanstır. Versay buradan çıkar, Trianon buradan çıkar, Neuilly buradan çıkar. Bir türlü bizde anlaşamazlar, kavga çıkar. Yani Sevr buradan çıkmaz arkadaşlar. Bizim toprakları bir türlü paylaşamazlar. Sevr nerede çıkacak biliyor musunuz mu? Yukarıda tanımlanan Ne diyelim konferansla, yani Sanremo konferansıyla çıkacaktır. Doğru yanıt C. Bir de şunu sormuşlardı. Sevr Anlaşması neden yürürlüğe girmedi? Çok basit bir cevap verdiler. Çünkü milli mücadele başarıyla sonuçlandı abi. Doğru mu? 10 Ağustos 1920 Saltanat Şurası onaylamıştır. Hani bugün Sevr'i işte onaylamadı aslında, şöyle oldular böyle. Ha, onayladılar abicim. Geç. Peki geç. 7. İttihat ve Terakki ileri gelenleri Enver Paşa ve Resneli Niyazi önderliğinde 1908'de Balkanlarda arkadaşlar bir isyan başlatıyorlar. Selanik'te hükümet konağını basıyorlar. İttihatçılar kurdukları birliklerin İstanbul'a geleceği tehditlerini yapıyor. Kime? İkinci Abdülhamit'e. Ve ne diyorlar 2. Abdülhamit'e? 2. Abdülhamit, evet şu meşrutiyeti yeniden ilan et yoksa geliyor İstanbul'a. Doğru mu? 2. Abdülhamit'e bu tehdidi yapan askeri grupları sordum. Arkadaşlar avcı taburları olmaz. Bu 31 Mart isyanının başlatan taburlardır. 31 Mart hani gerici isyan vardı ya, Osmanlı tarihinde rejim değişikliğine yönelik iki isyan, hatırla. Merkez ordusu olmaz abi. Merkez ordusu Koçgiri isyanını bastıran Sakallı Nurettin'in başında olduğu ordudur ki söyle bir TBMM açıldıktan sonra kurulacaktır. Hareket ordusu 31 Mart isyanını bastıran ordudur. İsmini Mustafa Kemal vermiştir. Hareket ordusunun İstanbul halkına bildirisini de Mustafa Kemal kalem almıştır. Kuvayi Seyyare arkadaşlar adı üstünde Çerkez Ethem'in ne diyelim birlikleridir. Yani Kuvayi Milliye, Kuvayi Seyyare, hatta Demirci Mehmet Efe'nin de birliklerine diyebiliriz. Kuvayi Seyyare diye. Burada arkadaşlar doğru yanıt hürriyet taburları olacaktır. Yani hürriyet taburları. Hatta şunu da söyleyelim. Enver Paşa'ya 1908'deki bu meşrutiyet hareketinden sonra hürriyet kahramanı diyecekler. Hürriyet taburları doğru yanıt geç. Milli mücadele yıllarında hazırlanan raporlardan hangileri Türklerin direniş mücadelesini zayıflatarak düşman güçlerini destekleme amacı taşımamıştır? Haydi bakalım. Ne diyoruz arkadaşlar? Milli mücadele yıllarında hazırlanan bu raporlardan hangileri Türk birliklerinin direniş mücadelesini zayıflatarak düşman güçlerini destekleme amacı taşımamıştır? Cevabı buldunuz mu? Şimdi bak, Bristol, Amiral Bristol raporu nedir biliyor musunuz? Bu taşımış mıdır, taşımamış mıdır? Taşımadıysa kırmızıya boyayalım. Bristol raporu İzmir ve çevresinde Türklerin haklılığını kanıtlayan bir belgedir. 1. Burada Türklerin fazla olduğunu kanıtlar. 2. Rumlar Türklere ve Türkler Rumlara saldırmıyor, Rumlar Türklere saldırıyor diye bir tespiti ortaya koyar. 3. Kısaca uluslararası arenada haklılığımızı kanıtlayan ilk uluslararası bildiridir. O yüzden düşman güçlerine destek amacı falan taşımaz. Arkadaşlar General Harbord raporu da Sivas Kongresi sırasında yine ABD'li yetkililerin Yetkililerin Doğu Anadolu'ya gönderdiği generaldir bu. Orada Ermenistan mandasının kurulamayacağını dile getirir Harbord raporu. Ve arkadaşlar burada bölgede Türklerin fazla olduğunu kanıtlar ve bu rapor var ya o kadar etkili olacaktır ki ABD Senatosu'ndan Ermeni mandası fikri geçmeyecek. O kadar değil mi etkili olmuştur. Arkadaşlar burada düşman güçlerini destekleme amacı taşıyan nedir biliyor musunuz? General Milne raporudur. Bize o Ayvalık'tan bir hat çiziyorlar böyle şeye kadar geliyor işte Alaşehir'e kadar. Alaşehir'den bir yay çiz, söke söke şöyle bir yay çiz. Diyorlar ki bu tarafta Türkler kalsın, bu tarafta Yunanlar kalsın, bu hattı kimse geçmesin. O haltı da yiyecekler. Hattı bir güzel geçecekler ki Yunanlılar. Doğru mu? General Milne hattı arkadaşlar, Milne ya da Mil hattı direkt düşman güçlerini destekleme amacı taşımıştır. Geç. Şimdi sonlara geliyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk adlı eserinin 1919-27 olaylarını anlattığı göz önüne alınıyor ya. Atatürk acaba bu şeyde, bu eserde aşağıdakilerin hangisinden söz etmiş olamaz? Arkadaşlar biraz hızlı olalım. Buldunuz mu? Şeyi geçmek istemiyorum çok fazla. Bir kere arkadaşlar tekke ve zaviyeler 25'te kapatıldı mı? Olur o zaman. Peki Cumhuriyet'in ilanı 23'te mi? Olur o zaman. Halifelik 24'te kaldırılmadı mı abi? Olur o zaman. Medeni Kanun 26'da ilan edilmedi mi? Evet. Peki soyadı kanunu için ta 34'ü bekleyeceğiz. Geç. O zaman doğru yanıt A seçeneğidir. 1937'de Türkiye, İran, Irak, Afganistan arasında imzalanan Sadabat Paktı'nda taraflar konuların hangilerinin üzerinde anlaşmaya varmışlardır? Bir bakın arkadaşlar yine bir yarım saniye. Yarım dakika. Saniye olur mu? Bir bakın. Bir kere Türkiye, İran, Irak, Afganistan var ya, Suriye yok Hatay meselesi nedeniyle. Pakta katılmadı, doğru mu? Peki sebebi neydi? Habeşistan'a saldırdı bu İtalyanlar. Mare Nostrum bizim deniz demeye başladılar Akdeniz için. Faşizmin ayak sesleri geliyor. Biz de güvenlik altına almaya çalıştık karşılıklı. Arkadaşlar bir kere birbirlerinin düzen ve güvenliğini sarsmamak ve onlara destek olmamak. Mesela iç işlerinde çete mete kurulmasını önlemek. Yani birbirlerinin iç işlerine karışmamak. Al bu bunu destekler. Yapıştırdım mı? Evet, yine sarıya boyadık. Yanlış yaptık. Kırmızıya boyayalım. Peki arkadaşlar birbirlerinin reform hareketlerini desteklemek diye bir şey söz konusu olur mu abi? He? Ben medeni kanunu ilan ediyorum. İran bana destek olsun. He? Takrir-i sükun kanunu çıkarttım. Devrimleri yapmaya başladım. Irak bana destek olsun. Hiç alakası yok. Doğru yanıt 1 ve 2'dir. İnşallah full çekmişsinizdir burada da. Çünkü arkadaşlar hemen uyarılarımı yapayım. Gerçekten 40 saate çıktık günlük. Helal olsun. Sevdiniz herhalde. Ben de emeğimi vermeye çalışıyorum. Beraber halledeceğiz bu işi. Yine Lütfen kanalımız biraz fakir. Fakir hocaya destek. Abone olun, bildirim zillerini açın, videoları beğenin ki şanımız yürüsün hep beraber. Kanalımız böyle bir dershane olmaya doğru gitsin. Daha çok projelerim var. Daha neler anlatacağım, neler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.